Merhaba arkadaşlar, oyunların böylesine hepiniz hoş geldiniz. Gelin Hay Day'deyiz. Hay Day'de vadi sezonu. Vadiye geçtiğimizde burada hazır benzinlerimiz hala var mı diye bakalım. Evet, dört tane daha aldık ve şu an on tane benzinimiz var. Bayağı bir biriktirdim. Yaklaşık bir haftadır biriktiriyorum ve bayağı oldu yani artık burada elimizde her elimizde ne varsa kullanacağız ve buradaki jetonlardan kasmaya başlayacağız. Haydi başlayalım. Dostlar şimdi bakalım bakalım bakalım. Buradan başlayalım. Mesela burada yumurta falan gidiyor. Bir dakika, yumurtalarımızı falan her şeyimizi bir adam akıllı halledelim artık. Buradan her şeyimizi bir alalım. İlk önce. Şimdi şuradan da sütlerimizi aldık. Hemen buradan koyun yünlerini falan aldım. Yumurtalar önemliydi. Tavukları falan. Önceden ben zaten her şeyi e, hallettim. Ne ister ne istemez diye. Ona göre buradan bütün her şeyimizi hazırlayıp vadi, vadideki bütün görevlerimizi pat put diye yapacağız. Ee, güzel bir video olacağını düşünüyorum. İlk kez H D'de bu kadar dolu dolu bir video çekeceğim. İnşallah. Haydi geçelim videomuza. Evet. İlk önce bir tavuk görevimiz varmış. Bir bunu yaptık abi. Sonra gidelim bakalım burada ne istiyor. Evet, pizzacı diyor ama bunda bayağı bir şey var. Ha, buna gidelim. Tamam, havucumuz var, buğdayımız, her şeyimiz vardı. yirmi tane jeton buradan geldi. Güzel. Bakın böyle bayağı bir gideceğimiz yer var. Ne dedin sen? Elma istiyorum. Hadi gidelim senin yanına. Aldım abi, elmayı da kaptık. Şimdi siz ne istiyorsunuz? Evet, bir tane e, balık yemi, balık yemi istiyor, pardon, balık eti istiyormuş. Hemen bunu alalım. Zaten balıklarımızı her gün her gün alıyorduk yani. Sizler video dışında görmüyordunuz ama ben bayağı aradım. Buraları falan da gezmiş oluyoruz gördüğünüz gibi. Tamam. Bunu da tamamlayalım. Bir tane istiyormuş. Verdim abi bunu da. Jetonları baya baya biriktiriyoruz ya. Şimdi şuna bir bakalım. Buradan kaç istiyormuş? İki tane de buradan istiyor. Elmamız var. Elma görevlerini falan buradan bu yapalım. doksan yedi kaldı gördüğünüz gibi. Ama biz yine de bir şeyler yapmaya e, çalışıyoruz. Burada ne istiyor? Evet, burada da bu arkadaşların lütfen yardım et diyor. Tamam, bunda sıkıntı yok. Bir bakalım burada neler var. Tamam. Buradan devam edelim. Hemen bu dibe dibe kadar gittik mesela. Baya baya dibe kadar gittik. dört tane buraya verelim ve biraz da yumurta alalım. Arabamız dolaşacak baya. <laughs> Baya baya dolaşa dolaşa geliyor. Dın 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 dın. Tamam, hemen şuradan benzinciye de uğrayabiliriz aslında. Bu benzinciye yakıt alabiliriz abi. Bir dakika, yakıt vere, verir inşallah. Evet. dört tane yakıt daha aldık buradan. Güzel oldu. dört tane yakıt daha aldık. Şimdi buradan nereye gidebiliriz? Vişneyi de verelim gitsin.
Sen ne istiyorsun abi? İki tane e, tamam, iki tane istiyormuş. Hemen buradan da havuç verelim. Havucu da aldık. Allah, sağdan soldan geze geze gidiyoruz ya. Hayırlısı bakalım. Önümüzdeki görevleri tık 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 yapa yapa. Bakın böyle daha iyi oldu bence. Baya baya iyi oldu. Aldık. Bunları gezmiştik zaten bildiğiniz gibi. Artık başka bir yerlere gidebiliriz. Hala abi benzinimiz baya var. Ee, vadi sezonunda bugün akıyoruz ya. Akıyoruz abi, bildiğin vadi sezonunda akacağız bugün. Elma istiyormuş. Buradaki elma görevini yapabiliriz. Aldım. Ve ee, yaptık. Dın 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 dın. Yapmadığımız yer kaldı mı? Baya baya yeri yaptık ya. Buradan abi, burada isteyen bir şey var mı? Şuna bakalım. Tamam lan, beş tane verdim. Bir de buraya gidelim. Bitirebilire halledeceğiz. Yeni yerlerde açılıyor bu ne abi? Yol kenarında dinamit bulmuşuz. Garip. Biz yolumuza devam edelim ama. Evet, yetmiş tane benzinimiz var hala. Tamam. Bunu aldım. Aldık hemen buradan. Bakalım başka ne yer var. Diyormuşum. Sat abi, bunu sat. Başka ne yapabiliriz? Şuraya bir bakalım. Yumurta istiyorsun. Hmm. Bunu yap görev olarak. Şöyle bakalım, böyle aşağı doğru ineceğiz ya. Aşağı doğru ineceğiz. Geze geze. Tamam, dört tane buraya verelim. Buraya bir gidelim. yirmi yedi tane kaldı. Ama bayağı bir kastık gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha şöyle bir aldım. Şunu da yapacağım. Tamam, bunu da yap abi. İki tane istiyormuş zaten. Az istiyor. Bunu da yapalım. Ee, sattık bunu da. Mısır yeri de bir gidelim. Ee, verdim buradan. Tavuk bulundu. İki buraya git. <laughs> Tavuk, bedava tavuk verse bari bize. Süre dolmadan bir tavuk toplandı. Evet, tavuk bulduk işin garip yanı.
Oo, bir taneye bayağı bir iyi jeton kasacağız ha. kırk tane e, jeton verdi bildiğin ve üç yüz kırk dokuz şey oldu abi. Baya baya elma varmış. Elma görevini de yap buradan. Ayçiçek, maçiçek, değişik yerler keşfede keşfede gidiyoruz bakalım. Hadi hayırlısı. İki de buradan yap. Burada ne istiyor? Buğday tanesi istiyormuş. Buradaki görev ne istiyor? Yaptım burada da üç tane bir şey. Ee, başka sen güzel bir şey istiyor mu? Sen tamam. Peki ya sen? Vallahi bayağı bir şey yaptık. Buğday görevini yapmayı biliriz de. Buradan benzin alabiliriz. üç tane buraya verdim ve benzin almaya gidelim bakalım. Eğer benzin verirse güzel bir benzin vermesini isterim. Abi beş tane A. Şaka mı yapıyorsun ya? O kadar yanına geldik. Daha hala süre istiyorsun. Enteresansın. Süt istiyormuş. Hayret, süt, süt verene denk gelmemiştik. Bu da iyi oldu. Aha, balık gemi, pardon balık gemi diyorum hala. Kafa gitti iyice. Balık yeri isteyen var da biz niye gidemedik buraya? Git abi dedim buraya. İki buraya ver git. Ha, kamyon arıza mı yaptı? Abi şaka mısın? <laughs> Kamyon arıza mı yaptı? Zaten olamaz. Kamyon arıza yaptı ama çok da bir buraya git. Gidilmiyor. Hızlandırma bir saat elli dokuz saniye, bir saat iki saat sonra biteceğimiş. Neyse. Zaten beş tane benzin kalmış. Çok da önemi yoktu. İyi oldu. Buradan bayağı bir şey kastık. Ee, büyük e, dev sandık varmış. Bunu da şeysini yaptık. Mesela bu bizim kumbaramıza eklendiğini söylüyordu. Be, bir dakika. Buradan yakıt çarkı varmış. Bunu te sonradan fark ettim. yüz tane olunca tabii istemiyordu ama şimdi beş tane görünce elimizde isteyecek sanırım. Den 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 den. E hadi bul artık. iki saatte döndün ya. dokuzda kal bari. dokuzda kal. dokuzda, yedide değil, altıda değil. Abi şaka mısın sen? altıda kaldı ya. Bravo yani. Bayağı bir şey verdin. Helal olsun. Tamam, buradan çıkalım. Ya bunları diğer ki vadi sezonunda biriktirip yeni şeyler de alabiliriz. Ben biriktirme taraftarıyım. Şu an harcamaya gerek yok ya. Çünkü bayağı güzel şeyler var. Biraz daha biriktirelim. Önceki kumbaranın içindeki şeyler de var. Vadi sezonun sonunda bunu açarız. Bir gün iki gün falan varmış. Daha bilmiyorum. Evet. Bunda vadide bayağı bir görev yapmayı başardık. Eminim video beğenmişsinizdir. Çok da görev e, şey yapamayacağız burada ama hemen şuradan Greg'in şeylerini alalım ve videomuzu sonlandıralım. Greg'in e, bize verdiği bildiğiniz gibi ücretsiz ödülleri vardı. Bunu aldım ve artık videoyu bitireceğim. Ben günlük görevlerimi de buradan yaparım. Size vadi sezonunda yaptıklarımızı göstermek istedim. Bayağı bir şey kasmıştım. Bu video için bir haftadır bekliyordum. Eminim emeğe saygı olarak kanala abone olmayı, like atmayı ve yine yorum kısmına düşüncenizi yazmayı unutmayın. Başka bir Hay Day videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.